Hiç fena görünmüyorsun Fuat ama ben seni böyle yetiştirmemiştim, öyle değil mi?
Anne, ne varmış halimde?
<laughs> Hayatım ne kadar güzel olmuşsun. Vay canına.
Sen de öyle.
Selamun aleyküm.
Harika olmuşsun Rahman. Zarina güzel görünüyor ama sen çok daha iyisin.
Mutluluğunuzu paylaşmak istedim. Baksanıza istediği kılığa girebiliyor değil mi? Bir şey söylemek istiyorum. Umre'den döndüğünüze göre artık Zarina ile Bilal'i izin verirseniz Haydarabad'a geri götürmek istiyorum. Bir şey mi söylemek istiyorsun?
Hadi bakalım. İstediğin gibi planlar yap. Ama benim hayatımın planı tamam. Ve orada sana yer yok. Al şunu.
Teşekkür ederim.
Zeyn'le Aaliya nerede? Aa, izninizle.
Tabii.
Parti çoktan başladı. Neredesin sen?
Seni buradan görebiliyorum. Gerçekten çok güzel olmuşsun. Şu salak oğluna söyle, eline yüzüne bulaştırmasın sakın, tamam mı?
Orasını merak etme. Oğlum ne gerekiyorsa yapacak. İyi şanslar.
Vay be. Harika olmuşsun.
Ben her zaman öyleyim.
Öyle mi?
Peki ben nasıl olmuşum anne?
Harika olmuşsun hayatım. Nazar değmez inşallah.
Hı?
Hadi. Hadi. Hadi.
Ama anne.
Hadi canım, hadi gel.
Anne, bak şimdi.
Hadi, hadi inat etme, hadi oğlum.
Anne.
Zeyn'in işini bitirecektin, unuttun mu? Dışarı çıkmasını sağlayacaksın. Pascal birazdan burada olur. Hadi. Bu çocuk aptalın teki.
Aa, <laughs> Şazi, harika olmuşsun, değil mi?
Evet.
Maşallah, maşallah.
Ömür boyu benimle olur musun?
Hmm. Hayır.
Oho!
Tamam. Affedersiniz.
Aa,
Ah!
teşekkür ederim. Tabii ki hayatım boyunca yanında olacağım.